Ocak ayı ihracatımızı geride bıraktık. Tabii şehirdeki depremin yarattığı olumsuz etkiler zamanla ortadan kalktıkça da kuru kayısı ihracatında da ciddi anlamda bir aslında hem miktar açısından hem de gelir açısından artışa devam ediyoruz. Özellikle bu yıl hedeflediğimiz sezon itibariyle aslında 1 Ağustos ile 31 Temmuz 2025 tarihine kadar 100 bin ton hedefi bu yıl inşallah yakalayacağız. Şu anda gerçekleştirdiğimiz 6 aylık ihracat rakamımız 50 bin tonu yakaladık. Bu tabii geçtiğimiz yıllara göre baktığımız zaman da gerçekten çok önemli bir gelişme. Tabii hedefimizi yakalayabilmemiz için de önümüzde yine gelecek yılın, yani aslında 2025 yılının 31 Temmuz'una kadar 6 aylık bir süre var. Bu 6 aylık süre içerisinde de tekrar 50 bin ton ihracatı gerçekleştirip bu yıl 100 bin ton hedefini yakalamak istiyoruz. Ocak ayında arkadaşlar toplamda 7506 ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirmişiz. Bununla beraber de 36 milyon 27 bin dolar da gelir elde etmişiz. Tabii geçen yıla oranla baktığımız zaman da hem miktar açısından hem de gelir açısından çok önemli rakamlar bunlar. Türkiye'de son zamanlarda biliyorsunuz özellikle kuru meyve grubunda çok önemli sıkıntılar yaşanıyor. İhracatında özellikle ilaç kalıntıları ve bunun dışında fiziki olarak depolanmalarda yaşanan problemlerden kaynaklanan bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Ama bu sıkıntıların ve olumsuzlukların da hepsine rağmen kayısı gerçekten Türkiye'nin kuru meyve ihracatında artık en sorunsuz ve en önemli ürün olma yolunda da çok önemli bir mesafe alıyor. Özellikle kükürtlü ürün diye tabir ettiğimiz ürünlerimizde hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Yurt dışına ihracatımızda bazen lokal ve küçük problemlerle karşı karşıya kalsak da Kuru kayısı ihracatında herhangi bir sorun ve sıkıntı yoktur. Ama her fırsatta da ifade ediyoruz. Pazar gittikçe daralıyor. Özellikle Orta Asya'da ciddi anlamda bir üretimle karşı karşıyayız. Daha sıkı, daha emin adımlarla, daha dikkatli yolumuza devam edeceğiz. Kalitede mutlaka Malatya kayısının dünyadaki karşılığını da daha iyi ve daha kaliteli üretim yaparak devam ettireceğiz. Buradan yetkili kamu idarecilerimizden özellikle tarım ürünleri üretiminde artan maliyetlere karşı üreticinin ciddi anlamda birçok kalemde desteklenmesi gerektiğini tekrar ifade edelim. Aksi takdirde maliyetler arttıkça enflasyon da bu kadar sertken kurun da stabil gittiğini düşündüğümüzde üretici ciddi bir mağduriyetle karşı karşıya kalır. Burada da üretimde sıkıntılar yaşayabiliriz. Ocak ayının sonu itibariyle toplamda ihracatımız 49.765 tonu buldu. Bununla beraber de toplamda bu 6 aylık süre içerisinde de 240 milyon 57 bin dolar da gelir elde etmiş olduk. Bu da hedeflediğimiz ekonomik geliri de yakalamamız hususunda da çok önemli bir veri olacak diye düşünüyoruz. Kayısı çekirdeğinde de bu ay Ocak ayında toplam 643 ton kayısı çekirdeği ihracatı gerçekleştirdik ve bununla beraber de 1 milyon 537 bin dolar da gelir elde etmiş olduk. Sıcak savaşların aslında etkileri azaldıkça da ihracatımızda da önemli bir miktarda artış bekliyoruz. İnşallah Şubat ayını da eğer beklediğimiz rakamlarla kapatırsak bu yıl hedeflediğimiz 100 bin ton ihracatı ve 750 milyon dolar geliri de yakalayacağız.